En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada Yalı Çapkını'nı sunar.
Duydun mu Seyran? Yalı çocuğu Ferit senin için apartmana taşınıyor.
Ben istemedim. Dışarı çıkın, istemiyorum.
Ben onu çok seviyorum. Çok seviyorum.
Hala görmek istemiyorum beni. Peki sence gerçekten ben mi ona kötü geliyordum Suna?
Asla dediğin şeyler illaya dönüyor hayatta. Ölüm de bazen yeni bir hayata.
Sen mi unutmak?
Ben ve unutmak. İmkansız bir aşk hikayesi.
En iyi sen bilirsin. Seyran unutabildi mi Ferit'i ha?
Seyran döndü. Ferit bir şey daha var. Başkasından duyacağına benden duy.
Benimle evlenir misin?
Ne?
Mutluluk dileklerimi ilet Sinan Bey'ine.
Analar kızlarının tahtını yapıyor da bahtını yapamıyor diye boşuna dememişler değil mi?
Gelmeyecek.
Ama sen beklemeye devam edeceksin.
Başka ne yapacağım bilmiyorum ki. Zaman Ferit gittiğinden beri durdu gibi geliyor.
Yalı Çapkını yeni sezonuyla Cuma Star'da.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada Yalı Çapkını'nı sundu.